Arkadaşlar İbrahim Oyunda'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yine Minecraft oynayacağız.
Aynı gün.
Aynı gün aynı saat.
Ne?
Arkadaşlar şu ampulü buraya kim koydu bunu?
Ben.
<laughs> Ya abi.
Onu benden başka kimse yapamaz.
Kim yapabilir diye düşünüyorum.
Ya benim yarım canım var. Canım da olmuyor.
Gel, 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 gel İbo gel.
Gel de tatayım.
Açlığım.
Izgara pişmişim. Oh.
Of ben var ya ızgara tavuk attım sana.
Abi ızgara tavuğa ihtiyacım yok canım. Niye açlığım var?
İnek piftek. İbo kahve içiyor bu arada.
<laughs>
İnek piftek ister misiniz? Piftek bak.
Gençler şu yatağa koyacak bir yer açın da.
Şu maden tarafına doğru biraz da... Oh! Babanın malı sanki. Girdi aşağı temizledi ya orayı.
Oğlum benim, benim kime hareket?
Çok güzel.
Kürekten zombi döveceğim ben beyler.
Zombi mi var ki orada?
Yok.
Hı?
Yok.
Neyin kafası oğlum?
Kapı.
Bağcılar açılmaz.
Açma ne olur ya. Bazen sinir oluyorum bunda. Al. Al.
Ya yürü, ben buraya yatak koymak için yer açıyorum.
Vay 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 koçum.
Fakirler sizin yatağınız bile.
Bana iki tane daha o taştan versene.
Hangisi?
Dev tuğladan yapıyor.
İbo şunu al da bir tane yatak yap lan.
Tüh, al gel, al git.
İbo.
Ya gravel var bir dakika.
İbo. No.
Ya beyler bir dakika. Şimdi ben şu taş var ya taş.
Ya sana iki gün vereyim. Ya abi zorluğu biraz indirelim abi.
Şuraya bir lamba koyabilir misiniz?
Benim canım hiç dolmuyor.
Abi canım şeyim full mü?
Abi oyunun şeyi öyle çıkıyor tadı.
Yemek full mü?
Demek
Dolar şimdi.
İbo attım.
Ne yaptın? Ben ne yapacağım?
Ya işte onu diyorum.
Oo, üçün oldu.
Bir yatak daha yap. Kaç yatağımız var?
Adamı
Birisi bana vurdu, ben de geberdim.
kimse vurmadı sana. Malzemelerini topluyorum.
Tabii
Topladım zaza.
ben.
Zaza.
Aa abi bana ne oldu?
Burayı böyle yapmışsınız, çok güzel olmuş da.
Abi ben burada doğdum. Zombileri kapatıyoruz abi.
Bir şey diyeyim mi?
Yani görüyorsunuz kimlerle uğraştığımı ya.
Bir sen evin yerini hatırlıyor musun?
Hmm, şuraya
Git eve git.
Tam tam tam. O, yalnız oyundan atacak. Attı.
Bak.
attım. Niye?
Attı, niye attı ben de anlamadım. Adamı herkes patlıyor.
Bir şey değil mi? Yukarıda başlatırsa
Abi hadi artık aç.
Başlatmaz.
videoyu devam ediyorum.
Silmedim ya alttan.
Abi ya hadi ya.
Ana baş. İlk başki yerden başladım. Ha. Ha yukarıdan başladım.
Giriyorum. Hadi. Evet girdim. Bir dakika. Oo!
Giriyorum.
Oğlum bendeki bal kimse.
Hadi.
Oo oğlum yalnız.
Yapabilirim.
Oyun bug'a girmiş, yataklar yok.
Ne demek yok?
Bug'a giriyor ya kapatıp açınca.
Yapma.
Yapma ya. Onları nasıl yapacağız yine?
Bilmiyorum da ben şu
Benim yatak duruyor ya. Uf çok karanlık ya.
Abi benimki iki saattir girmiyor ya.
tuğlacılık işinde bayağı ilerledim, haberiniz olsun.
Bir şey diyeceğim. Zombiler kaç seviye?
Abi tuğlayla ne yapacağız?
Hardcore neydeyiz şu an?
Ne?
Zorluk neydi söyleyeyim mi? Ona göre bir
Oh.
Sıfır.
şey yapayım mı?
Şimdi sıfır oldu.
Girdim sonunda.
Şu an sıfır mı? He jambor ya.
Hı.
Oh canım full oldu.
Daha yeni sıfır oldu.
Ben parlak profil yapacağım ya.
Abi ben... Oha! Altta bir sürü lavlar var lan. Ben de bug'a girdi.
İbrahim Ethem şimdi seni al almaya geliyorum.
Ben yer altını görebiliyorum.
Britney sıfır görüş açıldı ya. <laughs> Çok acayip ya.
Pete nice ne ya?
Of.
Ben de full de herhalde yanlış hatırlıyorum.
Ama bir dakika. Options.
Ya şey bittikten sonra bir el hunger mı atsak?
Oh be. Gece görüşü iyiymiş ha.
İbo gel şimdi bizim eve.
Hunger mı?
Hı.
Olabilir.
İbrahim Ethem sen neredesin?
Bir dakika ben şu anda bir koyun öldürmekle meşgul.
Sen görünmüyorsun beni.
Beyler ben şu anda tuğla pişiriyorum ve level geliyor bana ya.
Abi benimki bug'a girdi abi, gene vuramıyorum.
İki kere vurdum lan, ne güzel oldu.
Biraz eve geldiğinizde sizi büyük bir sürpriz karşılıyor olacak bana.
Abi şimdi de aldım ama gelmiyor. Abi benimki çok kötü donuyor ya.
Bizde iki.
Bakar mısınız beyler? Kapılar devleti ya. Şuna bakar mısın?
Abi biz evi nereye yapmışız ya?
Abi.
<laughs> Güzel ya.
Bak dur, buraya şu tuğlalardan döşeyeceğim bak.
Döşeme ya, boşver.
Şu pi, şu var ya şu elimdeki.
He.
Bundan yapıyorum bunu.
Biliyorum.
Mermer güzel.
İbrahim Ethem. Ya İbo bizi uğraştırıyorsun ki ya.
Kim?
Ethem.
Evet, artistik yapma.
Neredesin sen?
İki tane tuğlamız oldu, hayırlı uğurlu olsun da.
Neredesin?
İbo.
Evden uzaklaşıyorsun yalnız ya.
Hayır abi uzak.
Gel o zaman direkt eve gel.
Şunu da öldüreyim gideyim.
Hayır öldürme, sen eve gel. İsraf olacak. Kaybettin işte.
Gün doğuyor.
Alın bari.
Aldık.
Bugün yatak yapak ya.
Geliyor musun?
Ha açık şey gördüm.
Ben ölürsem çok şey kaybedersiniz beyler.
Ne, ne demek istiyorsun? Beni koruyun mu?
Yok.
Neredesin sen İbrahim Ethem? Aa, arkadayım.
Bende şu taşlardan yapılmış taş var.
Gördüm işte ya, sizi geliyor.
Gel ya şuraya.
Biliyor musun, bende taşlardan yapılmış taş var.
İbrahim Ethem nereye? Hani.
Aa, nasılsınız abi?
Taşlardan yapılmış taş.
Gençler evi kaybetmeyelim bir deprem.
Gençler nasılsınız?
Wow.
Oha mı? Kim vurdu?
Gençler çok süper denize atladım.
Bir tane vurdum, iki tane vurdu.
Bir şey diyeceğim de.
Evi kaybettik gençler. Ev nerede ya?
Gene beni takip edin şurada.
Oğlum evin üstüne bir işaret yapın cidden.
Aynen abi.
Ben yapıyorum şimdi, hiç kaybetmezsiniz de.
Nerede ki ev?
Burada abi.
Buraya ben daha yeni baktım yoktu.
Aynen burada yok. Bu burada cidden yok.
Dolu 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 dolu.
Evi kaybettik.
Ya.
Nereye bu?
Evet.
Ha şurada.
Ne?
Bura.
<laughs> Ortada yok.
Burada.
Orada, orada, burada, burada. Ben şu...
Gelin abi benim eşyalarımı atın bana. Ya.
Bir de altın blok koyacaksın üstüne.
Benim iki tane derim vardı, bana onu verin.
Tamam gel. Oo derici bendim yalnız.
Derici oğlu.
İki, iki tane derim var.
Benim bir tane derim var.
Ben deriyim. Al.
Vay şuna baktım, vay buna baktım.
İbo sana var ya ne atayım?
Abi sen aldın.
Ne vereyim abime?
Oğlum al o zaman ya.
E abi almaya çalıştım, sen aldın direkt.
Hı, keyfine bak. Baltanı da mı atayım sana?
Evet.
Ne diyorsun?
Ne vereyim abime diyor, ne vereceksin bana diyor.
<laughs> Allah.
Başka da bir şey vermiyor.
Niye?
Beyler
Neyin vardı?
Kazmam vardı benim.
Ne kazması?
Kazmam vardı, derim vardı.
ne olabilir acaba? Ana ben aldıydım o, onu.
Abi başka da hiçbir şey yok.
Derim vardı ya benim.
Atıyorsun.
Aldım bir tane mi? Bir tane mi?
Attım.
Ne bir tane?
Deri.
Hayır, dört tanem var.
Ha.
Şimdi ayakkabı yapıyorum kendime.
Ha yap. Zaten ancak kendine yapsın.
Ee, kime yapaydım?
Bana.
Kavga etmeyin beyler.
Hizmetçi var burada.
Evet.
Ha?
Al kendi derimi de sana attım zaten.
Ee,
Gelin deri isteyen gelsin ya, derinin lafını ediyorsunuz.
Ben de kalsın.
çok.
Dibimdeki kimse gel, deri vereceğim. Kimsin dibimdeki? Pamet gel.
Yok ya, istemem.
Kürekle zombi döveceğiz beyler.
Neyse bugün avlıyor muyuz?
Yok.
Bugün derin bir av yapalım.
Bir de bana yay lazım. Biliyorsunuz ben yaysız yapamam.
Bu gece yatmayak. Zaten yatmıyor da.
Yatak yapabiliriz biliyor musunuz?
Ya, yapak ama yatmayak.
Hı.
İhtiyaç olunca. Gençler gelin, mağara buldum. Çok yakın ya.
Ben de buldum.
Keşifçi.
Mağara ama mal gibi bir şey.
Neredesiniz?
Ben çok büyük bir mağara biliyorum.
Aa, ben gördüm sizi.
İbrahim.
Tamam, isimlerinizden okuyorum.
Ya İbo. Bir git ya.
Neredesin?
Bir gelsene bak.
Neredesin?
İbrahim.
Oğlum neredesin?
Bana dön. Arkandayım. Heh gördün değil
Gel.
Kimsin?
mi? <laughs> Koca bir.
Tipe bak ya.
Hocam.
Taş takmış general.
<laughs>
Yürüyün lan. Bak bak.
Generaller saldırı.
Çok yakın mağara.
Allah bismillah.
Wow.
Niye dalıyorsunuz ya?
Kime dalıyorsunuz?
Ben kimseye dalmadım beyler.
Vallahi ben de kimseye dalmıyorum.
İşte biri bana vurdu ama canım gitmedi.
Vay çok güzel.
Şimdi siz beni koruyorsunuz, ben meşale koyuyorum, tamam mı?
Tamam.
He oldu.
Tamam, isterseniz korumayın.
Zombiler hardcore değil mi? Yani full daha doğrusu hardcore.
Full ya.
He?
Kırmızı şeyden yapak mı? O kömür.
O daha güzel bence.
Oo gelin bu burada bir şey, şelale var.
Ya biri vuruyor arkadan ama.
Ben vurmadım.
Gelin ben en öndeyim bir kere.
Gençler kömüre bak.
Uf.
Kömür jeti.
Burada su var gençler.
Ne oluyor ya?
İşte ben de onu diyorum İbo gel diyor.
Su demek. Gençler ben şu ya
İbo bağırsaklarını görüyorum lütfen.
<laughs> Ya
Bağırsak çorbası yapıyorum. O su, kömür, o bir.
ben sana kömür atarım. Kömürde sıkıntı yok arkadaşlar bunlar. Tamamdır.
Su kanalını kapattım.
Aşağı düşenler olursa alın.
Su kanalını kapattım, geri açarız.
Abi aşağı düşen olursa.
Lan? Ha. Su kanalı kapanmıştır.
İbo ben senin oraya gel.
Faturayı ödemediğiniz için suyunuzu kesiyorum beyler, tamam mı?
Aha çok komiksin sen.
Hı.
Uuu gençler yatak yapalım mı?
Kesin mi İbo seni?
Bir yatak daha yapayım mı?
Sen benim sorumu kasarsan ben de seni kasarım lan.
Gençler ya.
Oo, bir sürü kömür var lan. Abi bende on
Abi
Bu ne lazım ya?
beş tane kömür var.
kömür lazım olacak.
Hepsini alalım.
Ekmek ne yapacaksın? Çiğ mi yiyeceksin? Yalnız tavuk pişirme yasağı var beyler.
Niye? Abi ya otuz saniye hangi?
Büyü geliyor.
Hayır abi. Şey mi, Hunger'a girecek miyiz?
Gençler bende bir yatak daha var.
Vallahi on dakika doldu beyler.
Ciddi misin?
Gençler bir dakika ya, on beşten önce kapatmayalım.
Ya çok kısa oldu ya.
Bir tane şey yapak.
Oğlum çok kısa gibi.
Hmm.
Of gençler ben burada acayip hasat yaparım.
Bir, bir tane son el atarız.
Bana yem şey mi?
Oha.
Bu son el, tamam mı?
Neyin sonu
Abi abi.
Bir sonraki elde bir hunger, hunger atıyoruz.
Videoda mı?
Ha. Biz nerelere çıktık beyler böyle?
Hunger şey olmaz mı?
Ben siz gençler gelin geri gidelim. Burada bir şey kalmadı.
Aynen.
Ben sömürdüm.
Ben de söylüyorum.
Aferin size.
Hey, orada bir sürü av hayvanı vardı. Hepsini kestim biliyor musun? Hiç size bırakmadım.
Cimci.
Şuran ne var?
Yok ya. Bendeki kafa kimsede yok beyler. Şu meşaleyi altın sandım, tamam mı?
<laughs>
Oha.
Bu mal kim?
Bana biri vurdu, can gitmedi. Aşağı düştüm ben.
Ya İbo gel yukarı çık.
Neredesiniz ki?
Gel.
Oo, bana birisi vurdu. Canım gitmedi ama bir şeyler oldu ya. Abi neredesin?
İbo sana kum kum kum.
Oh. Ay. Ay anam ay. Ay.
Ya İbrahim çek şuradan ya.
Şaşa şaşa.
Abi bura neresi?
Gel İbrahim yolda yaptık İbrahim.
Ya biz
Ya yol yaptınız. Tamam, kötü demiyorum ya.
Hadi gelin ya.
Neredesiniz?
ben buradayım.
Abi girin içeri şuraya gelin ya.
Ya abi şuradan mı çıkılıyor, şuradan mı?
Buradan.
He buradan doğru.
En basit yerlerden çık.
Ahmet bağırsağını görüyorum. Ne olur yapma şu şakayı bir daha ya.
Ya abi nerede ev?
Suratın içe doğru.
Gelin. Abi her şeyin var.
Ya Kadir abim doğru yerden gidiyor Ahmet.
Oha siz uçtunuz. Benimki lag olmuştu ondan ya.
Koşmayı bilmiyorum.
Abim duruyordu be.
Ulan şu tavuğu bir...
Sağ ol. <laughs>
Oğlum. Ne kadar da komiksin sen.
Şurada o zaman.
Ev nerede?
Abi burada. Oha değil.
İlk önce evi alayım da. O ses kimden gel?
Neredesiniz?
Şu hacı kim yaptı?
Tamam ben yaptım, o haç değil insan ayrıca. At kafası mı koyayım, ne koyayım oraya? Medeniyeti belli ediyorum orada. <laughs> Allah Allah.
<laughs> O haç abi bildiğin.
Hilal yap oğlum, hilal yap. Bildiğin haç yap.
Bari bacakları yapsaydık.
Ne biçim insan ya?
Yok ya.
Binerim abi.
<laughs>
Kayık yapıyorum ben.
Niye?
Ee, kay yap ya.
<laughs> Kayık.
Yapma. Al kafa.
Hayır çıkar.
Ne yapak biliyor musun? Kayıkla zombilerin arasına dalar. Bir şey yapamıyorlar ha. Mal.
Atlamadı yanlışlıkla.
Yok ya benim arkama bindi bana vurdu ya.
<laughs> Arkana binmek de çok kötü yapar yalnız.
<laughs> Arkana mı biniyor?
Hmm, biniyor ya.
Ne kadar akıllı bir şeymiş o.
Bir keresinde akşamleyin benim bana binmiş.
Oğlum şu zırhlı iskeletler çok iyi oluyor. Gençler durun ya.
Yerim ben onu, yerim ben onu. <laughs> Ya oğlum ampulü buraya koymayın ya.
Kaç dakika oldu?
Kaç dakika oldu?
on üç otuz dört.
Abi bence kapatak.
Gençler bende iki tane yatak var.
İbade kapat.
Beyler kapatıyoruz. İyi günler, iyi akşamlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.